Aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbimize hamd ederiz. Elhamdülillah. Nimetlerini üzerimizde artırdı. İman ettik. Kur'an'ı tanıdık. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı ve onun yolunda gidenleri duyduk, işittik. Bütün bunların karşılığı bize gereken odur ki teslim olalım. Dünya hayatının aslı bundan ibarettir. Allah'a teslim olmak, Allah'ın teslim olmamızı emrettiklerine de teslim olmak. Gerek Nebi Aleyhisselam'a, gerekse Kur'an'a. Yahudilerle ilgili geniş bir giriş yaptık. Çünkü bundan sonra bir bölüm önce Yahudilerden, sonra Musa Aleyhisselam'ın hayatından aktarılacak ve bunlar üzerinde bize Rabbi Teala ve Tekaddes Hazretleri örnekleri de sunmak suretiyle, vermek suretiyle iman ve itikadımızın düzgün olmasına ve ibadet hayatımıza ve dünya hayatımızın kendi yolunda, yani Allah'ın yolunda gitmesine ilişkin bunlarla bize örnek verecek, istikamet verecek, ibretler verecek, dersler almamıza izin verecek. Rabbimiz dilimizi çözsün. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın dualarındandır. Bize hakikati anlamayı ve anlatmayı, anlattığımızı yaşamayı nasip etsin. Çok önemli. Şöyle bir başlık söylemiştik, genel bir başlık ki inşallah bu 48. ayetten sonra bu konuyu ana maddeler halinde size takdim etmeye çalışacağım. Yeryüzünde Adem Aleyhisselam nesli, peygamberler gelmiş ve ona itaat etmiş olduktan sonra ne yaptılar da, defalarca ne yaptılar da, bir kere, iki kere, üç kere, beş kere değil. Musa Aleyhisselam'da, Davud Aleyhisselam'da, Yakup Aleyhisselam'da, öncesinde İbrahim Aleyhisselam'da, Hud'da, Salih'te, Şuayb'de Aleyhisselam ne yaptılar da yoldan çıktılar? Yeryüzünde nasıl fitneye düştüler? Sistem nasıl allak bullak oldu? Allah'ın ortaya koyduğu sistem.
Yeryüzünde nasıl bir vahşetin içine, ne yaptılar da düştüler böyle bir vahşetin içine? Bu toplumsal bozulma diyoruz buna. Toplumsal dejenerasyon diyorlar yeniler genellikle. Bu fitnenin, bu fesadın nasıl ortaya çıktığını, ne davranışlar yapılırsa ortaya çıktığını, toplumu bozan sebeplerin genelde neler olduğunu bu başlık altında göreceğiz demiştik. Ve birinci madde olarak da 40. ayette hep birlikte İsrailoğullarını Allah Celle Celaluhu nimetimi hatırlayın demişti. Özellikle bu madde üzerinde şunu altını çiziyoruz. Nimeti hatırlamak demek, nimete saplanıp kalmak demek değildir. İnsanlar genelde bir kelam-ı kibar olarak söyleniyor. İnsanlar genelde nimeti çok anıyorlar, nimete çok kulluk ediyorlar. Nimeti vereni az anıyorlar, verene az kulluk ediyorlar. Üzkuru ni'metiyelleti en'amtu aleykum cümlesindeki nimetimi hatırlayın, nimetimi zikredinden maksat, nimete saplanıp kalmayın. Nimetin peşinden koşarken beni unutup gitmeyin. Nimetlerimi size gönderdiğimde, ki burada nimet aslında Kur'an ve Resulullah Aleyhisselam'dır. Gerçek nimettir. Allah'ı Celle Celaluhu hatırlatan onlardır. Dolayısıyla yeryüzünde Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri İsrailoğullarına kurtuluş vermişti Firavundan. Bir nimetti. Zulmünden. Ayrıca efendim İsrailoğullarına Nil Nehri kan akmıştı, sonra düzgünleşmişti gibi nimetleri saymıştık. Çekirge istilası ve benzeri gibi. Bütün bu nimetler Allah Celle Celaluhu'nun inanan insanlar için Allah'ı hatırlamasına vesile olmalı. Dolayısıyla nimeti vereni hatırlamak lazım. Ahdi yerine getirmek lazım. Evfu kelimesi ahdi tam olarak yerine getirmektir. Yani bir insan namaz kılsa, oruç tutmasa, oruç tutsa, namaz kılsa, zekat vermese ahitte problem olur. Ahitte vefa olmaz. Ahit yerine gelmiş olmaz. Daha doğrusu evfu dediği Rabbimizin ifa edin dediği şey tam olarak yapılmış olmaz. Bundan sonra gelecek ayetlerde de inşallah bu meseleye kısaca dokunacağız. Yani ibadetlerin bir kısmı var hayatımızda, bir kısmı yok. Böyle bir bütünlük olmayınca böyle bir şey ahdi yerine getirmek değildir. Bizim kavlimiz Allah'a bütünüyle kulluktur. Yeryüzünü bütünüyle Allah'a tahsis etmektir. Yeryüzündeki hayatı.
Dolayısıyla ahit yerine gelmezse bozulma başlar. Allah'ın nimetleri, peygamber ve Kur'an gibi efendim bizi İslam'a ve hidayete götürecek nimetleri hatırlanmaz. Onlarla meşgul olunmazsa düzen bozulur, fitne gelir, fesat gelir. İki maddeyi böyle bitirmiştik. Ve benden korkun ve iyyaya ferhabun. Bununla ilgili hatırımızda kalan bir ayrıntıyı daha söyleyelim. Rahip kelimesi buradan geliyor. Kalbi Allah'tan hakikaten korkan anlamına geliyor. Ruhban sınıfı diyorlar Avrupalıların efendim Allah'a kendini tahsis etmiş Hristiyanlarına, yani bunlar Allah'tan korkarak dünya hayatından el çekenler diye tanımlanıyor sözlüklerde. Rahbaniyet diyorlar. Bu anlamda Allah'tan korkmayla ilgili anlayışa. Dolayısıyla benden korkun derken diyor İbn Abbas, Rabbi Zülcelal şunu söylemek istiyor. Ey Yahudiler, atalarınızın yaptıklarını yapmazsanız benden korkarak benim ücretime, mükafatıma erersiniz. Yani bu kelime hem bir tehdittir hem de bir teşviktir. Benden korkarsanız atalarınızın yaptığı yanlışlara düşmezsiniz. Dolayısıyla sizi mükafatlandırırım. Sizi benden sayarım. Dolayısıyla rağbetle, teşvikle, terhibin, tergiple, terhibin, Arapça tabirle korkutmayla teşvikin iç içe olduğu bir kelimedir diyor İbn Abbas. Dolayısıyla Allah'tan korkmak Allah'a itaati getirir. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerine yönelişi getirir. Üçüncü madde olarak ve aminu bima enzeltu musaddikan lima ma'akum. Beraberinizde olanı tasdik edene iman edin. Tasdik edene iman edin. Bu ayet-i kerimeyi meal olarak bundan önce okumuştuk. Yani bundan kasıt nedir? Önce Yahudilerin beraberindeki nedir? Tevrat'tır. Dolayısıyla tasdik eden hangi kitaptır? Kur'an'dır. Kur'an Tevrat'ı tasdik eder. Kur'an Tevrat'ı tasdik eder. Tasdik ne demek? Doğrulamak demek. İçindeki bilgiler Allah'tandır. Bunu söyler Kur'an. Ancak şu andaki mevcut Tevrat insan eli değmiş cümlelerle karışıktır. Bundan sonraki ayette bu söylenecek. Dolayısıyla Kur'an Tevrat'ı tasdik ederken Hz. Musa Aleyhisselam'a levhalar halinde inen Tevrat'ı tasdik eder. Yani Hz. Musa Aleyhisselam'ın yanındaki Tevrat'ı tasdik eder. Bu arada Hz. Resulullah Aleyhisselam döneminde Medine çevresinde yaşayan Yahudilerin ellerindeki Tevrat'ı da büyük oranda Kur'an tasdik eder. Ama Kur'an aynı zamanda o Tevrat'taki batılları da ayıklar. Yani Tevrat'ın batılla karıştırılmış olan cümlelerinden batılını alıp çıkarır, hak olanları tasdik eder. Dolayısıyla hak olan Tevrat'ı Kur'an tasdik eder desek doğrudur. Hak ve batıl konusuna bundan sonraki ayette geleceğimiz için şimdi bir nokta koyuyorum. وَلَا تَكُونُوا اَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ. Kur'an'ın tasdiki bazen ayet-i kerimelerde efendim mevcut, oraya bir daha döneyim. Ayet-i kerimelerde mevcut bazı hükümler vardır. Allah Celle Celaluhu mesela sizden öncekilere farz kıldığı gibi size de orucu farz kıldı demiştik mesela. Veya ayet-i kerimelerde kısas ayeti vardır. Kısasta sizin için hayat vardır cümlesinden sonra kısas Tevrat'ta da vardır. Ve tek tek Tevrat'taki ayrıntıyı Tevrat'taki şekliyle, cümlesiyle Allah Celle Celaluhu Maide suresinde açar, ortaya koyar ve Kur'an da aynen bu kısası kabul eder. Bazen bazı insanlar bunlara bakarak diyorlar ki işte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın elindeki kitap önceki kitaplardaki bilgileri aldı. Resulullah Aleyhisselam sanki haşa yazdı. Yani yeni bir şey değil de önceki kitapları taklit etti manasına bir sonuca gitmek istiyorlar ki bu batıl bir iddiadır. Yani aslı Allah'a dayanmayan demek batıl, İnsan eliyle uydurulmuş demektir batıl. Boş bir iddiadır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı meydanda ne rahiplerle ne hahamlarla ne de bir başka toplulukla ne Tevrat ne de İncil dersleri yapmamıştır. Geçmişinde böyle bir bilgi alabileceği organizasyon yoktur. Sadece ve sadece 12 yaşlarında ve 25 yaşlarında Bahira ve Nastura ile saatlere dayalı görüşmesi vardır ki bu saatlere dayalı görüşme içerisinde de bu bilgileri almış olması düşünülemez. Tarihen de zaten bu mümkün görünmüyor. Dolayısıyla Kur'an Allah'tan gelen bir vahiydir. Allah Celle Celaluhu kendi kitabındaki hakikatleri bozan Yahudilere ve kendi kitabındaki hakikatleri bozan Hristiyanlara bozdukları, tahrif ettikleri cümleleri reddetmeleri ve onun hakikatlerinden tasdik edilenleri de doğrulamaları noktasında Rabbimiz tarafından indirilmiş bir kitaptır.
Tahrifatın bir şekli de şöyledir ki ona değinelim. Tahrifatın bir şekli de şöyledir. Mesela işte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a geldiler. Yahudi kabilelerinden elçi geldi. Kureyzalılardan işte adam gönderdiler. Yahudiler gönderdi peygamberimize. Gidin bakalım ne söylüyor o efendim recim hakkında diye adam gönderdiler. Allah Resulü soruyu soranı dinleyince kalktı cevap vermeden yürüdü. Takribi olarak yarım saatlik bir yol ve Yahudilerin, Kureyzalıların toprağına vardı. İbn Suriya diye bir alim, önünde Tevrat, onun yanına geldi. Musa'yı hak peygamber olarak gönderen Allah hakkı için, Allah adına yeminle söyle, Allah için söyle. Tevrat'ta recim var mıdır ey İbn Suriya? O da Allah Resulü'nün karşısında görünce beti benzi attı ve dedi ki evet vardır. Tasdik etti. Kur'an da bunu tasdik ediyor zaten. Dolayısıyla bu manada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam o hakikati onlara da itiraf ettirmiş oldu. Dolayısıyla Resulullah Aleyhisselatü Vesselam aynı zamanda Yahudilerle bu çerçevede de bir takım müzakereleri, münazaraları vardır. Detaylara şimdi girmeyeceğiz. Kur'an kısacası kendisinden önceki Tevrat'ı onaylar. Allah birdir, peygamber haktır, ahiret vardır, kıyamet vardır, mahşer vardır, hesap vardır, ceza vardır, sual vardır. Elhasıl bütün bunlar Tevrat'ta da vardı, Kur'an'da da vardır. Hatta bunun yanı sıra tesettür vardır, efendim faiz haramdır, namaz vardır, oruç vardır. Kur'an'da da vardır bütün bunlar. Dolayısıyla bu manada oranlar ve şekiller değişmiş olmakla birlikte Kur'an'ın böyle bir tasdiki var. وَلَا تَكُونَ اَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ. Şimdi siz ey Yahudiler, size Tevrat geldi. Ayrıca Tevrat'ta Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğini görüyorsunuz. Onun nitelikleri, vasıfları var. Nitekim daha önce de dile getirmiştik. Medine çevresindeki Yahudiler büyük sürgünden sonra Yahudiler dünyanın dört bir tarafına değişik vesilelerle bazen götürülüp bazen kendileri kaçtıklarında Medine çevresindeki Yahudiler kendi aralarında Filistin topraklarından ayrılmadan evvel nereye gidelim diye konuştular ve sonuçta dediler ki Hicaz bölgesinden çıkacak son peygamber. Ellerindeki bilgilerin değerlendirmesi bunu söylüyordu. Ayrıca Musa aleyhisselam ona iman etmemizi emretti. Ayrıca yeryüzünde zalimleri ve bozguncuları yok edecek. Ayrıca o yeryüzündeki son dinin sahibi olacak. Dolayısıyla biz Hicaz bölgesine gidelim, Medine çevresine öyle gelip yerleştiler.
Ve bundan önce de söylediğim gibi son peygamberin kendi içlerinden çıkmasını ümit ettikleri için bu olmayınca Allah Resulüne düşman kesildiler. Şimdi Allah Resulü'nü tanıyorlar. Onunla ilgili bütün bilgileri biliyorlar. Ona ait olan özellikleri, vasıfları, sıfatları biliyorlar. Fakat Allah'tan gelen, Resulüne gelen vahyi reddediyorlar. Dolayısıyla Mekkeliler Kur'an'ı reddettiler. Burada evvele kafirin bihten maksat Kur'an'ı veya Peygamber Aleyhisselam, o bihideki hu zamiri için böyle ifade ediliyor. Mekkeliler reddettiler ama Medine'de tasdik etmesi gereken Yahudiler inkarcı oldukları için hasaten ilk inkar edenler وَلَا تَكُونُوا olmayın evvele kafirin bihi, Hz. Muhammed'i veya Kur'an'ı reddeden olmayın. Onun hakikatlerinin üstünü örten olmayın. Kafir kelimesini de söylemiştik. Bir hakikatin varlığını bilmekle birlikte onu yok saymak, üstünü örtmek, emirlerini dinlememek, bunlar hep küfürle ifadelendiriliyordu. وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِ ثَمَنًا قَلِيلًا. Benim ayetlerimi az bir paha karşılığında satmayın. Şimdi bunun üzerinde çok uzun durmak lazım. Başlı başına bir konu gerçekten. Bu günümüzdeki müminleri de çok ilgilendiriyor. Allah'ın ayetleri az bir paha karşılığında nasıl satılır? Bir tane örnek Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan Ali İmran suresinin iniş sebebine bakılırsa, kardeşlerim baksınlar, orada bu detayları daha çok alabilirler kitaplarda gördüklerinde. Ben de bir miktar oradan size bir ifadeyle şunu anlatayım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine dönemindeki hayatında Allah Resulüne çeşitli yerlerden elçiler geliyorlardı. Bu elçilerden bir grup da Yemen tarafından, Necid'den geldi ki onlar Necran Vefti diye İslam tarihinde meşhurdur. Necran heyeti. Takribi olarak 60 kişi kadar geldiler. Hatta Ali İmran'ın ilk 80 ayetinin iniş sebebi bunların gelişidir diye de kitaplara kayıt düşülmüştür. Bu 60 kişinin içinde Yahudileri siyaseten idare eden bir akip vardı. Yahudilerin akıl danıştıkları bir seyyid vardı. Yahudilere piskopos, yani hahamlık yapan, piskoposluk yapan, onlara efendim ilim öğreten bir de alim vardı. Yani 3 kişi de bunların içerisinde 57 kişi efendim belki halktan sıradan belki ama 3 kişi de dolu insanlardı. Özellikli, nitelikli insanlar.
Bunlardan Ebu Harise bin Alkame, isim böyle verilmiş. Kürz bin Alkame diye bir kardeşi var. Kürz bin Alkame Müslüman olmuştur. Müslüman olduktan sonra olayı anlatıyor. Müslüman olmuştur. Kürz Müslüman olduktan sonra diyor ki biz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ki o zaman tabi iman etmediği dönem için Muhammed'le münazaraya ve müzakereye niyetlendik. Onu gidecektik memleketinde, Medine'de insanların arasında, iman edenlerin arasında yalancı olduğunu ispatlayacaktık. Onun yanlışlarla dolu olduğunu ispatlayacaktık. Kısacası onun bir peygamber olmadığını ispatlayacaktık. Bunun müzakeresi, bunun münazarası için bir heyet hazırlandı. Çünkü çevrelerindeki Hristiyan derebeyler, krallar susturulması için bunlardan istekte bulunmuştu Resulullah Aleyhisselam'ın. Haşa, susturulması için. Allah Resulü'nün peygamber olmadığının ispatlanması için bunlara teklifte bulunmuşlardı. Demişlerdi ki işte ey Ebu Harise, sen akıllı adamsın, bilgili adamsın, kitabımızı en iyi bilensin, git Muhammed'le ve arkadaşlarıyla konuş, onun yanlışlığını onun yüzüne ispat et ki bu mesele kapansın. 60 kişilik bir heyet, hasılı kelam, geldiler Medine'ye. Diyor ki Kürz, yola çıkmadan önce veya yolculuğun başlangıcında yolculuk yaparken hayvanımın üzerindeydim. Birden hayvanım huysuzlandı, bineğim huysuzlandı. Neredeyse beni yere atıyordu. Zor bela toparladım ve hayvanın boynuna doğru bir şaplak vurdum. Dedim ki rahat dur. Neden böyle huysuzluk yapıyorsun? Yanına gideceğimiz o uğursuz yüzünden mi? Dedim. Ben bunu der demez alim olan ağabeyim Ebu Harise sus dedi. Öyle söyleme. Baktım yüzü sapsarı olmuştu. Dedim ki niye böyle söylemeyeyim? Dedi ki böyle söyleme çünkü o Allah'ın gönderdiği elçidir. Hak peygamberdir. Ona gelen vahiydir. Ben allak bullak olmuştum diyor Kürz. Ki nitekim sonradan Müslüman oldu. Sonra abime durdum, dedim ki madem onun bir peygamber olduğunu biliyorsun, madem onun söylediklerinin Allah'tan gelen vahiy olduğunu biliyorsun, bu yolculuğumuzun amacı ne?
Kürz ağabeyinden aldığı cevabı aktarır. Hakikaten bugün için de çok lazım, elzem bir bilgidir. Dedi ki, eğer biz onunla mücadele etmesek, bu krallar, bu beyler bize yaylalarda yazlıkları, deniz kenarlarında sayfiye evlerini, çiftlikleri, bu mali gücü, bu imkanı bize hiç verirler mi? Dedi ağabeyim diyor. İşte budur az bir paha karşılığında Allah'ın ayetlerini satmak. Nedir? 3 günlük dünyada rahat etmek adına zalimi ve zorbayı onaylamak, zalim ve zorbanın hatırını yapmak adına hak ile mücadele etmek. Bugün zamanımızda İslam dünyası bunlardan pek çoğunu görüyor. Bu illa mal elde etmek için de olmaz. Sadece nitekim Medine'de yine az bir paha karşılığı satanlardandır. Medine'de münafıkların reisi Übey bin Selul, onun zenginliği vardı. Peki neden Allah'ın ayetlerini sattı? Niçin indirilen bu ayetlere boyun eğmedi? Çünkü o bir makam ümit ediyordu. Resulullah Aleyhisselam Medine'ye gelmeseydi, Medine'de Evs ve Hazreç'in reisi olacaktı. Riyaset tutkusu vardı. Nitekim bundan sonrasında Allah Celle Celaluhu bu riyaset tutkusuna da ilaç olsun diye bize bir takım ilaçlar verecek, tedavi araçları verecek. Onu da söyleyeceğiz. Dolayısıyla gerek saltanat tutkusu, gerek makam tutkusu, gerek para tutkusu, gerek kadın tutkusu, gerek övülme tutkusu. Bazı insanlar övülmekten hoşlanırlar. Bütün bunlar hakikati görmezlikten gelmeyi sonuçlandırırsa, hakikati görmezlikten gelmeye bizi götürürse, Allah'ın ayetlerini bize hatırlatmazsa, işte az bir paha karşılığı Allah'ın ayetlerini satmış oluruz. Biz bir süreç yaşadık Türkiye Cumhuriyeti'nde 1970'lerden bu tarafa. Öncesinde de okuduk. Efendim alimleri gördük. Alimleri, Diyanet İşleri Başkanlarını gördük. Sistemin içinde yaşayanları, bazı alimleri gördük. Bazı kimselerden korkusu karşılığı veya bazı yerleri kaybetme korkusu karşılığı Kur'an'ın hakikatlerini haykıramayan, harama haram diyemeyen, yeri geldiğinde faize haram diyemeyen alimleri gördük. Dolayısıyla Allah'ın ayetlerini az bir paha karşılığı satmayın emri bu anlamda ciddiye alınması gereken, özellikle dünya menfaatleri karşılığında Allah'tan gelen vahyi görmezlikten getirecek bir sonucu doğuran bir iman ve itikat haline gelirse bizde, Bu bizim için zulüm olur. Ama bunun da ötesinde bu bizim için yıkım olur. İşte Mısır'da alimlerin bir kısmı zorbaları başlarına tac ettiler korkularından. İşte Suriye'de alimlerin bir kısmı zorbaları başlarına tac ettiler korkularından. Irak'ta hakeza oldu. Türkiye'de uzunca bir zaman bu sancı yaşandı, yaşanıyor ve yaşanacak. İnsanların böyle bir hali var. Menfaatlerine ilişkin yamulma noktaları var. Yıkılma noktaları var. Dolayısıyla insanlar bu yıkılma noktalarına dikkat etmelidirler. Birisinden hatırlıyorum, Allah rahmet eylesin, vefat etti. İsmini burada zikretmeyeyim. Türkiye Cumhuriyeti'nde yüksek makamlardan bir makamı bir müddet deruhte etmişti, omuzlarına almıştı. Demişti ki ben 500 milyon liraya kadar rüşvette sınandım. Nefsim yamulmadı. Ama 500 milyon 1 lira deselerdi yamulur muydum bilmiyorum. Dünyada insanları böyle satın alan güçler var. İlim sahiplerini de satın alan güçler var. Ayrıca bunun da ötesinde bir de küçük satın almalar var. Memurdur, devlet memurudur veya imamdır veya vaizdir veya müftidir veya bir yerde bir görevlidir veya bir cemaatin bir unsurunda bir görevi vardır. İlmi vardır, gerçeği biliyordur ama Allah'tan korkmuyordur, dünyayı kaybetmekten korkuyordur ve hakikatlere haykırmıyordur, ilan etmiyordur gür bir sesle. İşte bu çok tehlikeli, çok acı bir sonuca götürür insanı. O yüzden Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretleri ve iyyâye fettekûn diyor. Ancak ve ancak benden sakının. Bu iyya kelimesi ikinciye geçti burada. Birincisi ve iyyâye ferhabundu. Bunu ta başta iyyâke na'budu de görmüştük. Ta 6 ay evvelinde belki. İyyâke na'budu. Arapça dil kurallarına göre böyle bir yapıyla bir cümle gelirse hasır ifade eder. Sadece ve sadece Allah'a boyun eğilir. Sadece ve sadece Allah'tan korkulur. Sadece ve sadece Allah'ın müjdelediklerine rağbet edilir. Sadece ve sadece Allah'ın verdiklerine razı olunur. Allah'tan başkasından hiçbir şekilde korkulmamalı, hiçbir şekilde hiçbir nimeti kaybetmekten ürkülmemeli. Ben bunu burada bu kadar cesur söylüyorum ama ben de denendiğim zaman hangi miktar ve ne oranda nerede yamulabileceğimi bilmiyorum. İşte yamulmamak için yapmam gerekenler var ki bundan sonraki inşallah ayet-i kerimenin devamında bunlarla ilgili ilaçları sizinle paylaşacağız. İmanımızı takviye etmek zorundayız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı hiçbir şekilde yamulmadılar, eğilmediler ve bükülmediler. Şu anda İçinde yaşadığımız çerçeve içerisinde bazılarına şirin görünmek için tesettür, bazılarına şirin görünmek için faiz, bazılarına iş görmek için rüşvet, bazılarından efendim yararlanmak için bir takım şeylere boyun eğen ilim sahipleri varsa aramızda, şimdi inşallah bu ikinci periyotta bir iki hadis-i şerifi de sizlerle birlikte paylaşacağım. Bu ilim sahiplerine ve nefsime diyorum ki Allah'tan korkmak lazım. Yerlerin ve göklerin sahibi Allah, yerleri ve gökleri yaratan Allah bu noktaya gelmeden önce bize hatırlattı. Bizim atamız Adem'i o yarattı. Bizi yoktan o var etti. Bize peygamber gönderdi, nimet verdi. Bize Kur'an gönderdi, nimet verdi. Bilmediklerimizi öğretti. Bilmediklerimizi bize bildirdi. Dolayısıyla böylesine bir yüce güç karşısında basit bir dünyayı efendim elde etmek amacıyla onun hakikatlerini örtmekten daha büyük bir zulüm, daha büyük bir zorbalık söz konusu değildir. Şimdi kısa bir ara, reklamlar için mola veriyoruz. Ondan sonra devam edeceğiz efendim.